Sevgili seyirciler, Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in Rusya'ya çalışma ziyareti sona erdi. Ziyaretten notları paylaşacak bizimle Janar Salıbay Astana'dan.
Evet Coşkun Ozan, Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev 2 gün boyunca Rusya'da resmi ziyarette bulundu. Dün Devlet Başkanı Rusya Cumhurbaşkanı Vladimir Putin ile bir araya geldi. Tokayev'in basın sözcüsü Ruslan Jeldibay tarafından yapılan açıklamada görüşmede taraflar ticaret, ekonomi gibi önemli konuları ele aldıkları açıklandı. Ayrıca farklı alanlardaki işbirliğini de daha da genişletmek konusuna vurgu yapıldığını belirtti. Öte yandan Devlet Başkanı dün Moskova'nın Kızıl Meydan'da Zafer Bayramı'nın 78. yıl dönümü münasebetiyle yapılan askeri törene de katıldı. Aynı zamanda meşgul asker anıtına çelenk bıraktı. Daha önce de resmi ziyareti sırasında dün yayınımıza aktardığımız gibi Rjev bölgesinde yer alan Kazak askerleri anıtını da ziyaret etmişti. Öte yandan Kazakistan 4. Yaz Paralimpik oyunlarına hazırlığını yapıyor. Kazakistan Kültür ve Spor Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada söz konusu oyunların 11-30 Mayıs tarihleri arasında ülkenin Astana, Almatı ve Aktobe şehirlerinde düzenleneceği belirtildi. Yarışmada ülkenin 20 bölgesinden 10 spor dalında 1000'den fazla sporcunun katılım sağlaması bekleniyor. Engelli insanları spora dahil etmek, beden eğitimi vermek ve sporu yaygınlaştırmak amacıyla düzenlenecek 4. Yaz Paralimpik oyunlarının açılış ve kapanış törenleri ülkenin batısında yer alan Aktobe şehrinde yapılacak. Öte yandan Belarus iki mahkumu Kazakistan'a teslim etti. Belarus Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada Belarus mahkemesi tarafından hapis cezasına çarptırılan iki Kazak vatandaşının naklettiği açıklandı. Mahkumlar büyük ölçekte rüşvet verme, hırsızlık ve kişisel belgeleri çalma suçları ile hapise atılmıştı. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Başsavcılık işbirliğiyle yapılan bu operasyon sonucunda iki mahkum Kazakistan'a nakledildi ve şu anda hükümler Astana'daki geçici gözaltı mahkemesinde tutuklu olduklarını ve orada yerleştikleri de açıklandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay aktardı. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar böyleydi sevgili seyirciler.